Enes 4 tane, 3 tane, 4 tane tabak tatlı ayıracağım sınav.
Esnaf.
İçeriye hocalar.
Şunlardan yok mu Enes?
Hocaları yemişler ya.
Hocalar yemişler mi?
Oraya koydular yemişler.
Kahve ver hacı şey. Hacı Mecide kahve ver.
Ramazan buna ver lan. Abi hazırlayalım. Şu.
O neler?
Genellikle böyle yapıyorlar. Bir de ben yapıyorum. Küçükten beri öyle yapmak isterim ha.
Biri de nazlanıyor. Eridi, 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 eridi iyice.
Mahmut abi. Mahmut abi şuradan iki tepsi al da kadınlar tarafına.
Ayhan Corap sana şey yaptım.
Kantincilerimiz. Ne lan?
Popcorn yaptım.
Türkçesini onun.
Güle güle ye.
Türkçesini onun.
Afiyet olsun mısır.
Ne?
Patlamış mısır.
Aferin.
Sana veriyorum, bunu senin olsun.
Ben sonra alırım. Sen sonra sakla.
Dur, küçülmüşsün biraz, ondan veriyorum sana.
Sakla alırım sonra.
Sen kamerayı bana getir işim bitince. Ayhan.
He?
Bizi çeken nereye koy?
Ayhan abi, kamerada işim bittiği zaman kamerayı getir hemen bilgisayara aktaralım.
Ben de CD aktarayım, DVD aktarayım.
Zoom yaptım. <laughs>
Kamerayla işim bitince CD'ye yapayım.
Göreceğim, göreceğim, göreceğim. Yavaşça geliyorum böyle. Zoom yapıyorum. <laughs>
Tamam, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.